Maalesef ki İlknur Hoca'nın rahatsızlanması nedeniyle birkaç gün önce bu sunumu devralmış bulunmaktayım. Sizlere de çok selamları var. Burada olmadığı için çok üzgün olduğunu iletmemi istedi. Bugün sizlerle prostasiklin yolağı ve IP reseptörlerinin derinlemesine analizini konuşmak istiyorum. Aslında deminki hocamın konuşmasından sonra biraz geri dönüş gibi olacak. Klasik yolaklarımıza geri döneceğiz. PAH tedavisinde 3 ana yolağımız var. Bunlardan prostasiklin yolağı üzerinde konuşacağız. Prostasiklin yolağı dediğimiz zaman tabii ki aklımıza araşidonik asit geliyor. Araşidonik asit hücre membranı fosfolipidlerinde bol bulunan ve esas olarak diyetle elde edilen bir çoklu doymamış yağ asidi. Bu yağ asidi 3 enzimle metabolize ediliyor. Bu yola baktığımız zaman bir tarafa gittiğimizde lipoksigenazı görüyoruz ve bunun sonucunda da lökotrienlerin oluştuğunu, orta tarafta da sitokrom P450 enzimiyle oluşan sonuçları görüyoruz. Ve tabii ki bizim yolağımız COX-1 ve COX-2 yani siklooksigenazlar yoluyla prostanoidlerin oluştuğunu görüyoruz. COX-1 ve COX-2 yoluyla prostanoidler oluşması için prostaglandin H2 oluşması gerekiyor. Prostaglandin H2 oldukça instabil bir element ve hızlıca değişik sentazlarla diğer prostanoidlere çevriliyor. Tromboksan sentazıyla tromboksana çevrildiği gibi bizim yolağımızda da prostasiklin sentazıyla prostosiklinlere evriliyor. Ve prostosiklinlerin iş yapabilmesi için de kendi özel reseptörlerine bağlanması gerekiyor. Burada tabii ki birçok prostanoidlerin kendine has reseptörleri mevcut ve bu reseptörler yoluyla bazılarının tromboksan, FP, EP1, EP3'ün vazokonstrüksiyon yaptığını, prostaglandin E2'ye spesifik olan EP2 ve EP4 ile birlikte prostasiklin ve DP1'in de vazodilatasyona neden olduğunu biliyoruz. Peki bu etkilerini nasıl gerçekleştiriyorlar? Vazodilatasyonu bu vazodilatasyon yapan reseptörler ve bunların başında prostasiklin geliyor tabii ki. Adenilat siklaz aktivasyonuyla gerçekleştiriyorlar. ATP'yi siklik AMP'ye çeviriyorlar. Hücre içinde siklik AMP'nin artışıyla birlikte vazodilatasyon gerçekleşiyor. Peki vazokonstrüksiyon nasıl oluyor? Burada EP3 reseptörünü görüyoruz. Bu adenilat siklazın oluşumunu inhibe ettiği zaman siklik AMP oluşumunu baskılıyor. Böylece vazokonstrüksiyon olabildiği gibi tromboksanda gördüğümüz, tromboksan spesifik reseptörde gördüğümüz sonuç fosfolipaz C'nin aktivasyonu. Bunun sonucunda da hücre içi kalsiyum mobilizasyonu ve vazokonstrüksiyon karşımıza çıkıyor. Şimdi bu şemada dikkatinizi çekmek istediğim bir yer var. Burada gördüğünüz gibi prostasiklin ve prostasiklin analogları spesifik olarak prostasiklin reseptörüne hedef almıyor. Bunlar aynı zamanda diğer vazodilatör ve bazı vazokonstrüksiyon reseptörlerine de bağlanabiliyor ve bu da bizim istemediğimiz bir şey. Potansiyel olarak daha fazla ve daha yoğun hedef dışı etkilere yol açabiliyor. İşte bu yüzden de daha spesifik etkilenimlere gitmek istenmiş ve selektif non-prostanoid IP reseptör agonistleri geliştirilmiş. Burada da gördüğünüz gibi prostasiklin analoglarının sadece IP reseptöre bağlanmadığını, diğer reseptörlere de afiniteleri olduğunu gözlemliyoruz. Peki bu prostasiklin reseptörleri ya da daha doğrusu prostanoid reseptörleri nerede? Sadece pulmoner arterlerde mi? Hayır, değil. Bu reseptörler periferik sistemik arterlerde, sinirlerde, gastrointestinal sistemlerde, yani başka dokularda ve organlarda da var. Ve bu reseptörlerin bu organlarda olması bizim prostasiklin analogları kullandığımız zaman gördüğümüz yan etkileri de açıklıyor. Periferal sistemik arterlerde olması bu reseptörlerin flushing ve baş ağrısını görmemize, sinirlerde, sinir sisteminde olması çene ağrısını, kas ağrılarını görmemize, gastrointestinal sistemde olması da mide, diyarenin ve bulantıyı görmemize neden oluyor. Peki zaten bugün çokça konuşulacak. Ben kısaca IP reseptörünün aktivasyon etkileri karşımıza nasıl çıkıyor diye özetlemek istedim. Pulmoner arter dilatasyonunu indükliyor. Vasküler düz kas hücre proliferasyonunun inhibisyonunu sağlıyor. Trombosit agregasyonunu inhibe ediyor. İnflamasyonu baskılıyor. Peki inflamasyonu nasıl baskılıyor? Makrofajlarda CD4 T hücrelerinde, dendritik hücrelerde ve endotelyal hücrelerde bazı proinflamatuar sitokinlerin salınımını doz bağımlı bir şekilde bloke ediyor ve inflamasyonun rezolüsyonuna katkıda bulunuyor. Aynı zamanda interleukin 4 ve interleukin 13 ile sinerji içinde çalışarak periferik kan mononükleer hücrelerinde de antiinflamatuar interleukin 10 salınımını sağladığı gösterilmiş.
Karşımızdaki IP reseptörünün yapısı nasıl? G protein bağlı reseptör ailesine ait. Buradaki asıl önemli kısım bu proteinlerin türleri, hangi reseptörün hangi bölgesinin stimüle edildiği. Burada IP reseptöründe GS kısmını görüyoruz. Bu GS kısmının sorumlu olduğu kısım adenilat siklaz stimülasyonu ve siklik AMP artışından sorumlu bulunuyor. GQ ve GI kısımları ise bizim vazokonstrüksiyon metabolizmasında, oluşumunda bahsettiğimiz fosfolipaz C artışından sorumlu olan kısım. Peki bu reseptör nasıl oluşuyor? Sorumlu bir gen var mı? Evet. 19. kromozom üzerindeki bir gen buradan sorumlu. Ve bu genin kodlanması, ekspresyonu önemli. Yapılan çalışmalarda bu genin ekspresyonunun inflamatuar uyarıların varlığında arttığı tespit edilmiş. Aynı zamanda bu gendeki polimorfizmin, birçok polimorfizmin kardiyovasküler hastalıklarla ilişkilendirildiği görülmüş. İki yolak var. Bir aktivitesinde birincisinin G protein bağlı reseptörler olduğunu söyledim. Bir başka reseptörde peroksizom proliferatör activated reseptör. Bu reseptör nasıl bir reseptör? Nükleer hormon reseptör süper ailesine ait. 3 izoformu var. Alfa izoformu çoğunlukla lipid metabolizmasını kontrol ediyor. Ancak aynı zamanda damar düz kas hücrelerinin stres kaynaklı apoptozisinin baskılanmasında da rol oynuyor. Beta ve gamma aktivasyonu da vazodilatasyona yol açıyor. Endotel hücre apoptozisini kontrol ediyor. Peki etki metabolizması ne, mekanizması ne? Nasıl karşımıza çıkıyorlar? Niye önemliler? Gen transkripsiyonunu bunlar da regüle ediyor. Aynı zamanda prostasiklin sentezi için gerekli olan siklooksigenaz ve prostasiklin sentaz enzimlerini de aktive ediyorlar. Ve bazı analogların, kullandığımız bazı prostasiklin analoglarının da bu reseptörlere bağlandığını ve aktive ettiği gösterilmiş ve bu etkinliğin IP reseptörü ve siklik AMP üretiminden bağımsız olduğu söylenmekte.
Benim konuşmam bu kadar. Birazcık daha evet, burada incelenmesi gereken, burada konuşulması gereken, daha soru işareti olan, aynı Cihangir Hocam'ın da dediği gibi çapraz etkileşimler var mevcut. Özellikle reseptörlerin ya da bu ilaçların niye bu kadar yan etkilerini görüyoruz? Ya da reseptör spesifik ilaçların bile niye diğer reseptörlere bağlandığıyla alakalı daha hala boşluklar mevcut. Ben tekrar konuşmamın sonunda İlknur Hocam'ın mesajıyla kapatmak istiyordum. Herhalde geçtik. Teşekkür ediyorum.
Biz de güzel konuşmanız için.